Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Hadi başlayalım. Oynandı. Ee, evet. Abi ben zaten Bibi'yi seçtim. Ha, ha arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın he. Bakın. Beğeni, beğeni atın, abone olun arkadaşlar, yorum yapın. Eğer bunları hepsini yaparsanız destekler.
Bu senin
Abone olup like atmayı unutmayın.
Azrail'e sormuşlar neden Y B J'nin canını aldın? Azrail de demiş ki alınacak canımı kaldı be.
Y B Ya da her ikisi bir iskelet.
Senin için terk etmedik mi? Gün yine bana bana ayrılmak düşer.
Yerdeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sınırda.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
<laughs>
Sen, sen benim best friendimsin.
Oo havalı. Nereye gidiyor? What? What is this? Oh my god. Bu olamaz. İçinden geçti.
Şurada bir tren geçiyor ki trene bakıyor.
ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpaşa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki.
Yıldız Şeli. Fena. Fena yapmış.
Bienvenidos a la cripta. Time for trouble. Ring back. Time for trouble. You wanna brawl? Invisibility. Nap time. Invisibility.
It's go time. Oh, hardcore. It's go time.
Yeah!
Müzikle yapmış. Tom. Ben de bir gün böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir gün ben de böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben de yapacağım bir gün. Söz.
İşte geliyor özel harekat.
Söz veriyorum.
Bilen bozkurtlar bizim çocuklar. İşte geliyor.
Kadına şiddet Türkiye'de çok. Adalet Türkiye'de yok. Menfaat herkeste çok. Düşünce insanlarda yok. Para pislik olana çok. İş fukara olana yok. Saygı zengin olana çok. Değer iyi olana yok. İyilik gösterişi olana çok. Peki ya sevgi aradığında yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim. Yağlı seni.
Seni takmıyorum.
Peki. Bana kral Kanımda kanka kanı bir nine.
Takmıyor.
Lara kral.
Berat Ali ve Y B C.
Yaktım bir tane bir seridiler on yıla kanka.
Ve Y B C'ye Berat'a dayağı. Y B C Berat Ali'ye dayağı vuruyor. Siperiyle mağara arasında hesaplaşmaya kalmış.
Arkadaş yaşamış olmam mucize arkadaş. Vallahi mucize, billahi mucize. Vallahi.
Eski bir de sen mi ya? Sizin gibi reklamlarınızda ben. Bazen ceket. Adamlarda bazen balgan ceket var.
Baldan ceketin Baldan ceket aslında bir can daha gidiyorsun. Normal bütün canınız yine full olmuyor. Bir, bir.
Ben de canım sıkılıyor.
Oh. Ben bunu bir videoda izlemiştim. Yine mi aynı bu? Evet. Adamlar şaştı.
Big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, and
E arkadaşlar yeni güncelleme geldi ama bu korsan şeyleri sekiz bitler otuz otuz iki gün ve yirmi saat, hadi yani otuz, otuz iki gün vaktiniz var. Yani Supercell bize bir şey daha yaptı. Yani hem Albay Raf geldi, hem de Spike'ın kostümü havalı. Hem Colette Lou'ya geldi. Lou'nunki sevgililer günü on iki Şubat. Hadi ama sekiz bit ve korsanlar şeyi, yani korsanlar Colt, Colt, korsan Penny, korsan Colt, korsan Colt gibi, ajan Colt gibi onlar şu anda otuz iki gün gün markette ve yirmi saat yani.
city girls.
otuz gün otuz iki gün vaktiniz var.
I like the pretty girls.
Can we switch the language?
Big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, and the city boys. I like the pretty boys.
Bu nasıl bir kız anlamadım ki. Trip atacağına kapatıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki. Kanki bu kız
Bunların hepsini tanıyorum ben. Herkes de tanıyor.
Ağlayacağım artık.
Ağladı.
Hazda poşi tora fana tora mani hasikali sani mali fasti çari tora mani.
Adam şarkıyı ezberlemiş. Ya derin eski halini ben özlüyorum. Sandy, Crow, Leon.
Şu kaktüsleri kırayım da bana da Spike gelsin. Niye gelmedi? Herkeste oluyor. Aa, aa doğru ya, benim hiç efsanevim yok.
Colette. Colette Spike seviyor.
Larin mi? Evet Lari. Size Lari. Evet. Lari de burada selamlarımı yolluyorum. Hadi o bir gidelim. yirmi altı Ocak. Yani bugün dün, bu dün canlılıktı. Çekmiş. Bebe. Bebe. Gidiyor. Ben bir şey demedim.
Oğlum dört kişi geldiler. Neydi o? Ama çok iyi geçmedim.
<laughs> Bir Nita'nın ben de animasyonunu yapacağım. Şampiyon sensin.
Çocuk beyinsiz oldu. Kardeşimizin ismi Jackson Bull ve kendisi iki bin on dört yılında beyni olmadan dünyaya gelmiş. Doktorlar annesi Jackson'a hamileyken hamileliği sonlandırması gerektiğini söylemişler.
Hear the silence! Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel the...
Kötü Colette. Evet iyi Colette. Hmm. Yani biz izledik ya.
Amına koyayım, hadi yaşa hadi.
Saçma. Garip bir şey. Ben de anlamadım bazı şeyleri.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa hadi gör.
Yok. Sesimi yeni akım. Haydi. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara
Ben bu rap müziği kafama taktım.
Hı, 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 hı. Evet, Jackie en çok burada çok işe yarıyor. Jackie burada çok işe yarıyor bu arada. Yo, yine lan. Yine mi? Allah yanıyor yanıyor yanıyor. Ne yapıyorsun?
El Pepe. El Pepe.
E, B B.
El Pepe.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone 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 olmayı unutmayın. Daha böyle daha fazla böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.